Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gökhan İpis, kanalıma hoş geldiniz. Haftanın ilk videosuyla hepinize merhabalar diliyorum. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bakacağımız şey top açılımı, gene yapacağımız şey top açılımı. Yalnız sizden <clears throat> size biraz sistemkarım. Sistemkar olma sebebimi de söyleyeyim. Ya anket yaptım. Ankette en çok hangi videoyu atayım dedim. Yani hangisini PES istediniz. Fakat PES izlenmeleri o kadar düşük ki. Gerçekten moralim aşırı şekilde bozuk. Yani PES istiyorsunuz, PES atıyorum, izlemiyorsunuz. İçerik olarak ne yapmam gerektiği konusunda gerçekten önerilerinizi bekliyorum. Önerilerinize göre de video atıyorum ama gene de istenilen yerde değiliz. Bunun sebeplerini gerçekten bilmiyorum. Sizlere de soruyorum arkadaşlar. Yani temel sebep nedir? Neden bu kadar izleniyoruz? Sizden güzel bir like bekliyorum. Bence like ve yorum sayısı az olduğu zaman önerilenlere de çıkmıyor ve bildirimleri açarak gelmiyorsunuz. Bildirimleri açarak gelirseniz arkadaşlar video hızlı bir şekilde izlenir ve hızlı şekilde izlendikten sonra önerilenlere çıkar. O yüzden bunlara lütfen sizler dikkat edin. Bugün sizlerle birlikte birkaç tane top açacağız. Box draw açacağız. Feature Players'larda oyuncular var. National Team Belçika var. Gördüğünüz üzere Toby Alderweireld, De Bruyne, Belçika istiyorum. National Team Selection'da İngiltere var. Sterling, Harry Kane, Pickford ve Trent Alexander-Arnold. National Team Selection Portekiz'de hiçbirini açmayacağım arkadaşlar. Çünkü Ronaldo'm var zaten. Geçen şeyden çıkardım. National Team Selection Fransa'da ise yani Mbappe için deneyebilirim ama Michael'a param çok az arkadaşlar. Benim oynamam lazım ya. Turnuva yani online etkinliklere her zaman oynayın diyorum ama kendim oynamıyorum. Gerçekten büyük bir sakarlık yaptığımı ifade edeyim. Sizden güzel bir destek bekliyorum arkadaşlar. İyi bir like bekliyorum. Lütfen bunu hazır görmeyin. Şöyle şunun sesini kısayım biraz. Şu özel kısma gidelim arkadaşlar. Özel kısımdaki toplara bir bakalım. National Team Selection Belçika'yı ilk başta herhalde Belçika açacağım. Şurada gördüğünüz Jason Denayer 86 kalecisine bir bakamadım. Mignolet var. Sağ bekte Meunier var. Dosta Witsel var. Göbek oyuncusu Tielemans. Stoper Alderweireld. SF Lukaku ve tabii ki de De Bruyne. De Bruyne'yi çok istiyorum. Gelelim National Team Selection İngiltere'ye. İngiltere'de Harry Kane 91, 91, Sterling 90, Trent Alexander-Arnold 88, Joe Gomez olması lazım. Emin değilim ama evet, Joe Gomez 88. Onun dışında gene 88'deki Henderson'ı var. Yanlışım yoksa SGA pozisyonunda 23 numara kim ya? Jadon Sancho 23 mü? 23 Pickford ve Dost pozisyonunda Winks. Yani Rice'miş. Declan Rice. Hayır hayır hayır, iptal diyelim. Geri diyelim arkadaşlar. Portekiz'de ise baktığımız zaman Cristiano Ronaldo 95, Bruno Fernandes 89, kaleci Rui Patricio 88, sağ bek Cancelo 87, GF'de Joao Felix 87, stoperler Ruben Dias 87, Dosta Danilo Pereira 85, Portekiz açmayacağım arkadaşlar. Portekiz hiçbir koşulda açmayacağım ve stoper Pepe 85. Pepe halen iyi konumda gözüküyor. Diyelim Fransa'ya. Fransa'da kimler var? Şöyle baktığımız zaman SF'de 94 Mbappe, 91 N'Golo Kante, 91 Varane, 90 Griezmann, 88 Lloris, Onun dışında 88 stoper Luca Hernandez, 88 Pogba ve SF'de Oliver Giroud. Gelelim buraya arkadaşlar. Potov. Şundan açmadık zaten değil mi? Aynen. Başka da herhalde başka bir şey yok. Evet. Gelelim tabii ki de box draw'a. Box draw'dan açacağız arkadaşlar topları. Bakalım nasıl oyuncular gelecek. Ondan sonra ise gelip oradan 3 tane top açacağız. Box draw'dan 500.000 GP'ye kadar harcayacağız. Bakalım ne gelecek. Kalsiya çıkartacağız. Ondan sonra gidip arkadaşlar Club Selection toplarını açacağız. İngiltere'ye gittik. İngiltere'den ne geldi? İngiltere'den ne geldi dedik. İngiltere'den yani Praya geldi. Tamam. Tarkowski uyumlu mu? 43.4 Tarkowski uyumlu değil. Hemen satacağız arkadaşlar. Dediğim gibi uyumsuz oyuncuları satıyoruz. Ve Clyde Morris Nice'tan uyumlu. 25.000 GP. Tam 500.000 GP'ye kadar yolumuz var. Sonra Club Selection arkadaşlar. Club Selection'la De Bruyne için savaşacağız. İngiltere'ye gittik gene. Sürekli İngiltere'ye mi gidecek bugün? Siyah gelmediği için Dick Luca Digne. Uyumsuz sat. Uyumsuz olanları satıyoruz arkadaşlar. Dendoncker. 85.9 ve sol bek Ross maalesef. Ross da uyumlu değil. İleri. Tek oyuncu aldık buradan. 25.000 GP gene verelim bakalım buradan bize ne verecek. Bir siyah var ya. Bir siyah var. İspanya mı? Gene İngiltere. Adaya gidiyor sürekli ya. İlginç. Oo, siyah Pogba. Çok iyi. Paul Pogba. En azından iyi bir oyuncu aldık. Şu dakika itibariyle. Şu dakika itibariyle iyi bir oyuncu aldık. Bentancur 85.9 ve diğer oyuncumuz Coquelin 71.7. Yani iki oyuncu ve Pogba ile beraber 3 oyuncu. Üçü de uyumlu. Buradan da 25.000 GP harcayalım hemen hızlı şekilde. Bakalım nasıl bir oyuncu verecek. Fransa'ya gittik. Fransa'da herhalde çöp verecektir. Çöp vermese de çöpün bir üstünü, bir tık üstünü verdi. Bakalım burada ne vermiş. Dubois. Uygun stoperde Lejeune 15.2. Bizi karşılamaz uyumlulukta ve Rox. O da muhtemelen SFD 15.2'dir. Evet. Yüzdelik olarak bunlar L Roman'a göre yani simülasyon maçlarında arkadaşlar pek etkili performans sağlamayacaklardır. Takımda uyum sorunu yaşayacaklar. Zaten takım uyumunu gördünüz. Bir siyah daha gelecek gibi hissettim ama. İngiltere. Yok. Siyah dedik, gümüş çıktı. Başam stoper 15.2 uyumluluğu var. Aşinalığı çok kötü. Sağ bek 15.2. Ve Quaresma'ya bakar mısın? Vitória Guimarães'e kadar gitmiş. İlginç. Nereden nereye? Quaresma nereden nereye? 25.000 GP daha harcadık. Hadi bakalım bir siyah daha istiyorum. Hadi Konami.
Hadi bakalım Konami'ye. Bir siyah daha istiyorum. İspanya'ya gittik. Kaleci Courtois. Çok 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 iyi oldu. Harbiden çok iyi oldu. Thibaut Courtois. Bir tane daha siyah arkasına verir mi? İkinci siyahımız. Güzel oldu bu. Oliver Giroud SF %100 aşinalık ve William Carvalho, o da muhtemelen %85-90'larda bir aşinalık. Dostlar genelde Le Roma'nın uyumuna sağlıyor çünkü iki dost oynuyor. Güzel. İki tane siyah açtı Club Stars Worldwide'da. Açmaya devam edeceğiz arkadaşlar. 3 tane daha topumuz var bundan sonra. Bir siyah daha arıyoruz ama bakalım verecek mi ya? İspanya'ya gittik. Bir siyah daha verdi. Ramos mu Varane mı? 5 numara Varane. Çok çok güzel oldu. Üçüncü siyah ve üst üste çıkardık. 3 tane de garanti çıkaracağız. Güzel. De Bruyne'yi kovalayacağız. Stoper Chiellini de verdi. 5 4 siyah. Molot hemen sat. Çok iyi Chiellini'miz. İkinci Chiellini olması lazım. Gayet güzel takasta kullanılabilir 3 olduğu zaman. Devam edeceğiz 25.000 GP vermeye. Güzel. Yani fena gitmiyoruz. Dünya dönüyor. 4 tane siyah top çıkardık akşam akşam dedim ya. <laughs> Sabah sabah. Bir de İtalya'dan. Yok. İtalya'dan 12 mi? Alexandro. Alexandro'yu çıkardık. Uyumludur. Arkasında Diallo var. 85.9, o da stoper. O da 85.9 ve Foster. Foster üzgünüm. Şimdi arkadaşlar iki top daha açtıktan sonra Club Selection'lara gideceğiz. Club Selection'lardan da top açmaya çalışacağız. 25.000 GP daha ödüyoruz. Ve bakalım ne gelecek. İtalya. Sanki iyi bir oyuncu gelecekmiş gibi hissettim. Yine bir Juve. 9 Higuain. Higuain altın topmuş bu arada. Higuain değil, Morata. Ah, Higuain ne alaka? Tamam, sıkıntı yok. Uyumludur ya bunlar. Bunlarda uyumsuzluk yaşayacağını zannetmiyorum. Ruben Neves de uyumlu. SF'de Murray. Üzgünüm Murray. Sen de gittin. Şimdi arkadaşlar son top ve ondan sonra Club Selection'da işte De Bruyne kovalama şansı tamamen Belçika'dan gideceğiz. Belçika'dan şansımızı deneyeceğiz. Hadi bakalım. MyClub paralarıyla daha iyi işler yapabilmek varken ki güzel bir yerdeyiz. Kaleci geldi. Mandanda mı? 30 numara. Bakacağız. Mandanda geldi. Calvert-Lewin var. Mandanda ne kadar yaşlı gözüküyor. Calvert-Lewin de uyumlu mudur? Uyumsuz. Calvert-Lewin bu arada Premier Lig'de iyi gidiyordu ama Everton yavaş yavaş ipleri bırakmaya başladı. 15.2 şunu da sattık. Gelelim arkadaşlar ileri kısma. İleri kısım önemli bizim için. Tabii ki de Club Selection'lara bakacağız. De Bruyne için ben National Team Belçika yapacağım. Ondan sonra arkadaşlar kastım parayla birlikte de muhtemelen İngiltere yapacağım. İngiltere'den de İngiltere mi yaparız, Fransa mı yaparız? O da size kalmış. Portekiz hiç açmayacağım. Çünkü Portekiz bana göre değil. Hiçbir şekilde bana göre değil. Ronaldo'm var. Oradan isteyeceğim tek oyuncu Ronaldo'dur. OS'de De Bruyne, pardon Bruno Fernandes var Portekiz'de ama ben Belçika için şansımı zorluyorum. Hadi Kevin De Bruyne. Lütfen tekte atalım ya. Tekte atalım ve hiç peşine düşmeyeceğim. Lütfen. Lütfen Konami.
Yani Kevin De Bruyne tekte attım. Kevin De Bruyne. Belçika ile işim de bitti. Muazzam. OS'de alabileceğim en iyi oyuncuyu aldım. Şaka gibi. Tek de Kevin De Bruyne'ye attık. Muazzam oldu. Çok iyi oldu ya. Ya Allah'tan <laughs> istedim bir göz, Allah verdi iki göz gibi bir şey oldu derler ya. Öyle bir şey herhalde. Çok çok iyi. Muazzam. 97 97. Çok iyi oldu ya. İleri tek de attık. Çok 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 güzel oldu. Bak Portekiz açmayacağız artık. Belçika çünkü artık açmayacağız. National Teams İngiltere. Sağ bek istiyorum. Buradan her şey gelebilir aslında ya. Her şey gelebilir. Bir de Fransa var değil mi? Ya ne açsam bilemedim şimdi. Burada biraz sıkıntılıyım ama Fransa mı açsam Mbappe de gelebilir. Mbappe'yi çok isterim. Stoperler burası da fena durmuyor. Yalnız Giroud'un gelmesinden korkuyorum. SF pozisyonundan göbek de iyi. Ben bir şey deneyeceğim ya. İngiltere deneyeceğim. Yani 91'lik oyuncular belki var ama Kane var, Sterling var. Aa, Sterling'i çıkarmıştık buradan. Tekrardan gelmez umarım. Joe Gomez kaç? Kaç yaşında? 23. Joe Gomez de gelse iyi olur. Trent Alexander-Arnold sağ bek. Bir deneyeceğim ya şansımı. Bakalım ne verecek bana buradan. Hadi bakalım. Yani umarım ya sağ bek verir. Trent Alexander-Arnold'ı tekte atacağız umarım. Vallahi benziyor da. Sterling olmasın da. Dördüncü Sterling. Geçmiş olsun. Yo, Sterling değil. Trent Alexander-Arnold değil mi bu? Çok benziyor. Çok benziyor. İnanılmaz arkadaşlar. İstediğim topları tek attım. 300 My Club param vardı. 200 My Club parasına oyunculara tek attım. Bir Trent Alexander-Arnold'u çektim. Bir oradan Kevin De Bruyne'yi çektim. Çok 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 iyi. Gel bakalım Fransa'ya. Fransa'dan da Mbappe'yi çeker miyiz? Fransa'dan da Mbappe'yi çeker miyiz? İnanılmaz. Ya Mbappe'yi çekersek var ya efsane olur. Mbappe'yi çekersek efsane olur. Hadi bakalım. Son hakkımızı da burada kullanalım. 3 oyuncunun 3'ü de istediğim gelir mi? Hadi Mbappe. Hadi Mbappe. Hadi Mbappe. Hadi. Yok yok. Griezmann'ı vardı. Griezmann'ı vardı. Griezmann kötü kart değil. Griezmann'dan da bahsetmek gerekirse SLA'da oyuncu ayrıntıları önemli. 22 fena değil, fena değil, fena değil. Güzel. Yani açtığımız 3 topta birbirinden kıymetli. Çok güzel toplar açtık gerçekten. Yani şanslıyız. İnanılmaz derecede şanslıyız. Hatta takımın kısmına gittiğimiz zaman zaten oyuncularda şöyle sırala kısmından imzalama tarihi ve burada Trent Alexander-Arnold, Kevin De Bruyne. Şuradan direkt mesela Trent Alexander-Arnold'ı 100.000 XP ile ödüllendirelim. Ki baya baya yükselecektir. Baya iyi. 95 iken ne diyorsun sen ya? Vallahi çok iyi. Bir 40.000 daha, 42.000 daha verelim. Hiç vakit kaybetmeden.
Oo, gelişmiyor. O 95. Bir 42 daha. 33. seviye 96 gen. Çok çok iyi. Harbiden çok iyi. Trent Alexander-Arnold tüm XP'lerimizi harcayacak ama feda olsun. 96 gende galiba kalıyor. Çok çok iyi. Bayağı yükselttik çünkü. 12. Yeterli oluyor herhalde ya. Aynen. 96 gende kaldı. Çok çok iyi. Kevin De Bruyne'yi de merak etmiyor değiliz. O yüzden De Bruyne'yi çok kasmadan şöyle 35.000 XP vereceğiz. Bakalım gelişecek mi direkt pat diye. Anlaş dedik. İleri dedik. Kevin De Bruyne 13. seviye 96 gen. Çok iyi ya. 97'de kalıyor galiba Kevin De Bruyne. Çok çok iyi gerçekten. Hemen hızlı hızlı verelim. Kevin De Bruyne'nin gelişimi tamamlansın. 97 gen Kevin De Bruyne. Çok iyi. Çok iyi. Gerçekten bundan iyisi olmaz. 12.000 XP verelim ya. Hiç uğraşmayacağım. Zaten 97'de kalıyor. Ve Anton Griezmann. O da SLA'da çıkan kartlara bakar mısın? 97, 96 çok iyi kartlar çıkardık. Çok iyi kartlar çıkardık. OS'de SLA'da kaç oluyor ya Griezmann? Griezmann'a da 100.000 XP niye verilmesin ya? Direkt uğraştırmasın beni hiç. Evet, direkt 95 gen, 96 gen, 97 gen. 3 tane oyuncu. 3'ü de birbirinden iyiydi. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Çok güzel kartlar çıkardım. Umarım böyle devamı gelir. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.